Merhaba arkadaşlar, ben LPS Maviş LPS'den Pompon ve bugün sizlerle birlikte paraları tanıyacağız. Ama farklı ülkelerden gelen ve de eski paralarımızı. Bu benim para koleksiyon kutum. Ve de burada bir eski 50 kuruş. Ve bir Gürcistan'ın 10 kuruşu. Ve de bilmediğim bir para var böyle. Çok değişik. Hangi ülkenin de bilmiyorum. Kaç para bilmiyorum. Bu kadar şu an. Yeni başlamadım çok eskiden beri. Ama eski paraları bulmak o kadar zor ki ve başka ülkelerin. İşte bende bu kadar var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. LPS Maviş LPS'ye abone olmayı unutmayın ve Facebook hesabımdan da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Bu arada Facebook hesabım Berra Çelebioğlu. Minecraft kızı üstünde. Orada işte bana arkadaşlık gönderirsiniz. Orada da benim bir sürü miniş kulüplerim var falan. Kanallarım. Orada da video çekiyorum miniş. Yani çok fazla arkadaşım var orada. Lütfen abone olun. Lafı uzatmadan ben gidiyorum. Ne kadar fazla abonemiz olursa o kadar çok video. Eğer miniş videosu istemiyorsanız yazın. Lip balm isteyenler Face'te lip balm yazabilir. Ama lip balmlarım da var yani. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız onu yazın. Kanal ismini değiştiririm falan isterseniz. Mesela lip balm çok istenirse lip balmlarımı çekeceğim. Eğer miniş daha çok istenirse miniş çekeceğim. Lafı fazla uzatmayayım. Şu paraları da koyalım. Hop. Abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve de arkadaşlar size bir haberim var. O haberi Facebook'ta söyleyeceğim. Bay bay.